Var mı yemlik Eray'ım? Olsun ya, canlı olsun da. Evet arkadaşlar. Yemlik yakalamaya geldik. Bakalım İbocuğum. Oh. Güzel.
Evet dostlar, avlanacağımız meraya geldik. Levrek alanındayız. Tatlı Suda, Kızılırmak'tayız. Bayağı bir yol geldik. Şöyle de doğasını göstereyim size. Evet. Amacımız sudak. Mantarlı atacağız. Yemli takılacağız. Su bulanık. At çek çok zor. Şansımızı deneyeceğiz. Yemeğimiz olacak. Hafif kampımız olacak. Akşam da tutabilirsek limitli olanları alıp götüreceğiz. Keyif için geldik. Hadi bakalım başlayalım.
Hacı, biri popun olduğu yere ben bir tane göl kamışı atacağım şu sazlıkların üstüne şuraya.
Geldim. Balığa bakalım. Önemli değil. Maşallah. Hadi rastgele arkadaşlar.
İbo sucuğu nereden aldın?
Nerede?
Sucuğu nereden aldın?
İştahlı kasabı diye bir kasap var annemle.
Kasap sucuğu yani.
Ha?
Kasap sucuğu yani.
Acı var mı benim ya?
Gençler, çok fazla çekiçine girmeyin. Sucuğun pişeceğinde bir şey yok.
Yine mi?
Abi sen atacak için mi istiyorsun? Var bende. İbo şunu gel karıştır. Yanmasın. Sucuk tuzlu olabilir. Tuzunu en son atarız.
Niye öyle bir şey yapıyoruz ki?
Geliyor oltamın üstünden olta atıyor hacı, ben ne öyle. Sen şimdi orada balık tuttun ya.
Karşıya geç.
Hı.
Sen bittin, atçıya oraya gider o. Diyorum ya batıramıyor, salıp duruyor. Yengeç o.
Aa.
<laughs> Kaldır. Süper.
Vay köpek vay.
Kıt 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 kıtlamış.
Ha, bak bak nasıl yiyor.
Arkadan tut. Arkadan tut. Heh. Aynen. Yok ayağa değsin, bir şey yapamaz ayağı sana.
Tam şeyinden tutmuş hacı usta. Bak bak bak.
<laughs> Lan yavaş, hayvanı niye atıyorsun?
Ürperiyorum ya.
Ürperme işte.
Belki ben. Bak.
Benim mantar. He he gel. Aldı almış bunu, almış. Gezdiriyor baksana. Eray. Büyük değil.
Niye çekmedin?
Videoyu alacağım.
Ha kayda mı aldın?
Bir şeye sokmuş abi burada.
Bırak gezdirsin o zaman. Şu İbo'nun oltasını toplayayım ben.
Ağaca kutu falan bir yere sok. Esnemiyor. Ya bak.
Sendeyiz.
Bunu kopacak. Ya sardım mı? Aslında durmazsa olur. Bak. Selamun aleyküm.
İyi pörç. Bakalım boyuta. Ey maşallah. Güzel hayvan.
Evet. Evet güzel. Takoz. Dayı.
Kaçtı mı lan?
Bıraktı dayı.
He bıraktı bıraktı.
Kendini bıraktı yani. Bıraktı derken.
Hadi bakayım.
Rivar getireyim mi şey fileyi?
Fileyi al da gel bu. Kalama yok ha, dikkat et.
Ne oldu?
İbo çok güzel, gel. Gir suya gir. Bak ya.
Hadi İbrahim.
Hoppa. <laughs> Abim benim ya. Kuma koyma.
Yukarıya otun üstüne çık.
Maşallah.
Ha, elim değecek. Ah.
Tut. Çek. Hadi bakalım.
Hı, maşallah.
Evet arkadaşlar.
Bak yanı kalma.
Malzeme güzel.
Sistem çalıştı. Hadi bakalım. Hadi daha diğerlerini de bekliyoruz gençler. Gülüm neyini getireyim? Kursaklamış, nasıl getireceğim 2 dakikada?
Ha.
Sen varsa bir çıkartma aparatı. Sana zahmet. Al. Bu. Şu benim çantanın, bak şu ön gözünü aç. Aynı makas var. Diyecektim. Çekil kameranın önünde.
Ha, kamera mı aç?
Uy. Aşk olsun. Al ciğerim. Bu. Kütkalarda olsun. Süper abi, süper. O ne? Benim oltamı tuttu yine.
Yo, benimki.
He, şu kırmızı seninki oluyor değil mi? Vay arkadaş, yemle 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 gelen geçen balığı tutuyor. Düşürün mü onu da? Balık. Hep kumladı balıklar hep. Senatör. Allah Allah. Yemimi alayım. Yemimi alayım.
Arkadaşım yemi ver yemi. Heh.
Hadi.
İbocan. Şu arkadaşı salsam bir tane. Balık mı? Evet. Arkadaşlar bu kardeşimizi gönderiyoruz. Hadi bakalım. Hadi şimdi. Şöyle tuttuğumuz balıklara da bir bakalım, şöyle kıyıya getirelim. Kıtkada bir tane boş yer var. Hadi inşallah. Ona da şimdilik buradayız. Gelir de bu boş yerde dolar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aldık. Güzel. Hop aslan parçası. İbocuğum halk seni ne yapsın, balığı göster. Şöyle bir kadraja gel. Limitli olduğunu görsünler.
Ha?
Hadi bakalım. Limitte bir balık. Rastgele. Salkım salkım. 5 kıtkada doldu. Haydi bakalım. Bak. Al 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 al. Yavaş buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Üstümden çık. Üstümden geç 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 geç. Dibin üstüne geç. Heh.
Yok yok küçük.
Küçük değil lan, ne küçük manyak. Getir bakayım.
Bak.
Maşallah.
Evet.
Hemen yerimizi.
Evet dostlar. Avı noktalayacağız yavaş yavaş. Bundan sonrası toparlanma. Çok da gün ışığını kaybetmeyelim <laughs> dedik ama bayağı da kaybetmişiz. 7 tane levrek tuttuk. 8 tuttuk. Bir tane de sen attın.
Evet.
Saldıklarımız da oldu. Alıkoyduklarımız da oldu. Mevsim itibariyle zaten ancak en maksimum verimi aldık diyebilir miyiz?
Evet.
En maksimum verimi aldık. Güzel bir av oldu. Yedik, içtik, çayımızı da her şeyimiz, yemeğimiz hem kampvari hem de doğayla iç içe bir gün geçirdik. Yine başka bir avda görüşmek üzere arkadaşlar. Son bir şey. Biz Eray'la oltaları <laughs> yemledik, yemledik, attık. Balıkların hepsini İbo çekti koşa koşa. <laughs> Ama kaçırmadı. Helal olsun kardeşime. İşi rast gelsin. Çok keyifli bir avdı arkadaşlar. Elinize sağlık.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Allah'a emanet olun.